Evet, Bilgi Üniversitesi tam ücretli kızımızın çantasında ne var onu çekeceğiz. Evet hayatım.
Başlayalım o zaman. Küçük küçük başlayalım. Bir adet anahtarlığımız var. Pufidik. Geliyor. Bir adet cüzdan.
Ya.
Cüzdanın eşantiyonu kartları.
Bütün kartlar sığmıyor.
Tüm gratislerde bulabilirsiniz. Ama içinde bozuk para da var. Gelmiyor. Biz de bozuk para kullanıyoruz arkadaşlar. Bir adet şarj aleti. Telefon. Sigara. Ruj. üç yüz beş. Dudağımda. Kalem. Çok çalışkanım ya ondan.
Tam ücretli.
Bir adet <laughs> AirPods. Ortalamanın üç buçuk olması için hiçbir sorun yok aşkım. Ve üç lira bozuğum var. Bununla ne alabiliyoruz?
yüz lira, yüz liradan kalma.
Ben bilmiyorum ne alabiliyoruz.
<laughs> Hiçbir şey.
Şey.
<laughs> Bu kadar.
Ver bana.